Arkadaşlar araba şu anda derede böyle bir özelliği var. Baksanıza bale yapıyor. <laughs> Allah. Like, like dansı. Allah. Araba bana doğru gelme. Beni kovala. Beni kovala. Beni kovala. Şu anda araba bale, bale yapıyor. Beni kovala. Aa, aa. İmdat! İmdat! Araba dedi. <laughs> Araba intikam arıyor. Allah. Ha ha ha. Ne oldu? Aa! Aa! Nereye gitti? Nerede? Nerede? <laughs> Aa! Nereye gitti acaba? Allah geliyor. <laughs> Araba, araba G T A'ya döndü. Bu ne? Al sana ne oldu? <laughs> Allah. Tamam. Al sana. Allah. O ne? Galiba yanlış bir şey yaptım. Aa! <laughs> Ne yaptım abi ben sana? <laughs> Ne? Evet, arabayla V S, Ronaldo ile Messi V S. Hadi. <laughs> Oy. Yok ya, bu beni yakalayamaz. Arkadaşlar siz like atıp abone olun, olun. Bu beni yakalayana kadar oho.